Herkese merhaba arkadaşlar, ben Şipsittim. Bugün hangisi daha ne oyunu oynuyoruz arkadaşlar, ama bu oyunumuz cezalı olacak. Cezamız ise dırıt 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 bu olacak arkadaşlar. Pul biber yani. Arkadaşlar beş denemede beş kere denemede onu geçemezsem şey e, yani pul biber bayağı bir kafama dikeceğim yani bu pul biberi. Allah döküldü, üstüme döküldü. Neyse tamam, sıkıntı yok. Az döküldü yine de, temizleyelim videodan sonra. Şimdi Illuminati mi daha çok aranmıştır, Indiana Jones mi? Bir dakika çevirelim şunu da. Ne oldu gözüküyor. Illuminati mi? Indiana Jones mi? Tabii ki de Illuminati'dir. Aynen doğru, üstümü çok fena döküldü ama bir şey olmaz. Diana Ross. Diana Ross bir ünlü galiba sandığım kadarıyla. Hangisi daha çok aranmıştır acaba? Herhalde az aran beş yüz bin filandır. dört yüz elli binmiş. Güzel. George King. Bu ne? Daha çok. Umarım aynı. Kur'an tabii ki de daha çok. Bir buçuk. Aslında daha çok Alman kurdu daha az. İyi gidiyoruz. Ev deposu. Daha az. Bayağı iyiyiz. İkinci Dünya Savaşı <clears throat> daha çok aranmıştır. Aynı. Aynı. Robben. Robben daha fazla. <gasps> yedide gittik. yedide gittik. Abi. Tamam neyse. Madem tek oyna diyelim. Birinci hakkımız gitti. Böyle yükleniyor. Hmm. Bizim up. Ha, tamam. Bunu galiba bir karateci veya kung fucu neyse işte. Tonç. Tabii ki de daha çoktur. <gasps> Eyvah, eyvah, eyvah. Abi çok kötü şu an durumumuz. Umarım ne daha Google olur mu? Karate mi, saç nakli mi? Daha azdır saç nakli. Doğru. Restoran daha çoktur tabii ki. on milyon ne ya? Franklin. Daha az. Doğru. Manchester tabii ki de daha çok. üç milyon. Jim Handergate. Bu kimden daha azdır? Hmm, doğru. Bayağı iyiyiz şu an. Sinston. Bu marka galiba bir tane. Ne olduğunu hakkında hiçbir fikrim yok. Daha yüksektir.
on dört bin ne ya? on Senat'ın mükemmel puan ortalaması üç iki olduğundan bu yüzden çok iyisin. Ee, bu biz etkili... Neyse ya, boşver biz. Tam boşver. Hazırlama oyunu. İyiyim. Hayat güzeldir. Arjantin. Arjantin bir milyon iki milyon filandır. bir milyonmuş. iki oldu galiba. Aynen iki oldu. Aynen iki. Daha azdır. Doğru. iki. Ben bunu bir yere yazmayayım. Tamam iki aklımda tutarım. Berlin duvarı daha çoktur. Güzel. Şi. Daha az. Mantıken daha azdır yani. Bu bir şey bir şey. What? üç. Arkadaşlar biraz kısa video olacak çünkü beş kere deneme hakkı dedik. Yoksa fazla olduğunda yapılır. Ondan dolayı. Kendime acı biber yedirtmek istiyorum yani. <laughs> El Rubis. Nefdas. Oha. Oha. What? Abi. Abi. Yok, dördüncü. Abi iki kere daha, iki tane kaldı diyelim biz. Reenkarnasyon. Bu ne lan? Tamam, daha azdır. Doğru. Jeremy Clarkson. Ne demek istiyor? Daha çok. Hmm, güzel. Drain Potting. Abi bu ne ya? Hangisi daha çoktur? Herhalde daha azdır. Aynen doğru. Daha çok. Ya niye hemen cevap veriyorum? Herhalde ben bu acı biberi çok yemek, bunu pul biberi çok yemek istiyorum. Lan yine dökül. Neyse ya, neyse. Çok yemek istiyorum herhalde. Kaldıralım. Hı, tamam. The Oç. <laughs> Hayır, daha çok aranmıştır. Doğru. Çin Bankası. Çin'de nüfus çok. Bankaya gidenler de çoktur. Bundan dolayı daha çok. <gasps> Eyvah. Bitti. Herhalde ben bunu çok yemek istiyorum. Ondan dolayı yani yiyeceğim ben de bunu. Hadi yiyelim bakalım. Abi ben bunu galiba yiyorum şimdilik. Bayağı dikeceğim. Abi, abi korkuyorum. Korkuyorum.
Aa. Ağzımda dişlerim yapıştı. Çok acı. Çok acı. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Bu tür videonun devamını gelmesini istiyorsanız yorumlar <coughs> videoyu beğenip yorumlar kısmına da yorumlarınızı yazarsanız sevinirim. Ve kanalıma abone olursunuz. Bu tür videolar geldiğinde haberdar olursunuz. Herkese <coughs> iyi günler. Bay bay. Ölüyorum.